Slot Jotunheim'dan hepinize selam canlarım. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün Gates of Olympus Super Scatter'dayız. Dedemizin yanında 80 binlik güzel sağlam bir kasayla geldim. Sizlerle beraberim. Bugün 28 Mayıs Çarşamba. Oyuna başlamadan önce sorun sıkıntı yaşamadan oynadığım yerleri yorumlar kısmında sabitliyorum. Abi nereden oynuyorsun diyenler için de yorumlar kısmında güvendiğim sağlam olan yerleri bırakıyorum. Bir alt satırında parantez içerisinde de nereden oynadığımı belirtiyorum. Bu arada bizi takip edenler bilir, klasik 30 bet ayarlayıp 15 binlik süper spin satın alımıyla gönder gelsin diyerek oyunumu başlatıyorum. Sizlere keyifli seyirler, kendime bol şanslar. Umarım bugünü geldiğimiz kasa gibi sağlam, temiz, güzel bir kazançla kapatır yolumuza devam ederiz diyorum. Hadi bakayım aslanım.
Mighty power.
Güzel lan, ver işte 62 çarpanla startı verecektik. Başlayacaktık. Çok da güzel olacaktı. Taş gelir mi? Hiçbir şey gelmedi. Bir tur daha gelsin. Devam. Yüzükler patlamalıydı orada.
Olympus.
Güzel. At bir çarpan. Devam. At lan çarpan. At patlasın oğlum ekran. Yapmadı, atmadı.
Legacy.
Israrla göndermiyor abi. Çarpan atmıyor.
Ascend. Mighty power.
Haydi. Güzel. Var mı devamı? Harikasın. Bir de sarı gelse. Gelmedi, atmadı.
Legacy.
Aynı betten devam oğlum. Bozmaya hiç gerek yok. Hiç gerek yok. 30 betten. 15 binlik süper spin satın alımla devam. Gönder gelsin bakalım.
Ascend.
Ah be, biraz daha devam etmesine ihtiyaç vardı. Ama olsun, önemli. Dostlar bu arada bir şeyden bahsedeceğim. Bana çok fazla mesaj atan var.
Mighty power.
Parası içeride kalan dostlarımız var. Yani oynadığı yerlere bakıyorum. Hayretler içerisindeyim gerçekten. Yani o kadar random yerlerde oynamışsınız ki.
Şaşırıyorum dostlar. Benim sorun sıkıntı yaşamadan oynadığım yerleri yorumlar kısmında bırakıyorum ben. Güvendiğim, yatırım ve çekimde bana sorun çıkartmayan, başımı ağrıtmayan yerleri yorumlar kısmında bırakıyorum, benim oynadığım yerler. Ama siz öyle lisans olmayan yerlerde oynarsanız alamazsınız paranızı. Yani buna çok dikkat edin. Sahte yerlerden uzak durun.
Ascend.
Olabildiğince aklıma geldikçe videolarımda bunu duyurup uyarı yapıyorum.
Mighty power.
Siz de bu tuzaklara düşmeyin. Sağlam yerlerde eğer oynayacaksanız oynayın. Oynamayacaksanız zaten kesinlikle tavsiye etmiyorum. Uzak durun. Onun dışında bu arada çekiliş yapıyoruz. Geçen hafta 7000 TL söz vermiştik. Yolladık. Bu hafta 10.000 TL sözünü veriyorum. Pazar günü de 10.000 TL yollayacağız. Bu videoma yorum atarak çekilişe katılabilirsiniz.
Legacy.
Bunun bilgisinde olun. Başka herhangi bir şart yok. Bu videoma yorum atarsanız çekilişe otomatik dahil oluyorsunuz. Yorum atanları alıp giriyoruz çekiliş sitesine. Çıkan kişiye yolluyoruz harçlığını. Bunu da her pazar günleri duyuruyoruz. Ek olarak kanalıma abone olup videomu beğenirseniz ben çok mutlu olurum. Beni çok mutlu edersiniz. Bu arada beni takip ederek de zaten oyunun son durumu hakkında güncel bilgiye sahip olabilirsiniz. Oyunların durumu hakkında bilgi sahibi olursunuz.
Ascend.
Bir 50 çarpan ver bizim olsun oğlum. Ver şunlar, ver bizim olsun.
Mighty power.
Onun dışında da çok sık dede oynuyorum. Gates of Olympus'u çok sık oynuyorum. Yani güzel ödemeler alıyoruz dededen. Bence ödemesi en yüksek, en keyifli, en güzel oyunların başında geliyor Gates of Olympus. Hele Super Scatter yeni çıkmasına rağmen bayağı bir cezbetti. Düz dededen bir 5 kat falan daha iyi diye düşünüyorum.
Legacy.
Oy, 100 çarpan. 100 çarpan oğlum o. Taç gelsin burada. Taç gelsin.
Ascend.
Lan 100 çarpanı asıl buraya atacaktın oğlum. 100 çarpanı asıl buraya atacaktın. 32 çarpan 300 katını 10.000 aldık. Az kaldı, düşük kaldı ama olsun.
Mighty power.
Devam.
Olympus.
Oy, bunu ver işte. Devam et komboya. Bunu ver işte ama son spin. Son spin. Bunu ver ama son spin oğlum lan. 100 çarpan attı, 1500 lira aldık. Şaka gibi. Gerçekten şaka gibi ya. 100 çarpana 1,5 ödedi oyun. İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Nefret ediyorum bu huyundan dedenin. Ama alacağız oğlum. Alacağız. Gönder gelsin.
Legacy.
Ascend.
Güzel. 10 çarpanla başlamış olduk.
Mighty power.
Haydi devam. At bir tane.
Olympus. Legacy.
7 tur. Yüzük gelsin. Var mı başka bir şey? Güzel. Güzelsin. 65 çarpanımız var bu arada. 85 oldu. Combo devam etsin. Biraz daha diri, kuvvetli, güzel kombolara ihtiyacımız var. Yüksek bir combo yakalayıp güzel bir çarpan oturursak güzel bir kazanç yakalayacağız. Bundan bahsediyorum. Devam.
Olympus.
Çok güzel. Çarpan geldi yeşil. Oo, yeşil kırmızı beraber gelsin. Bir de büyürse çarpan harikasın. Güzel. Tam istediğimiz gibi. Çok güzel. Tek de 28,5 güzel. Kupa da attın. Atmadın.
Ascend.
Oy! Kaç oldu lan bu 100 çarpan? 3 defa 100 çarpan attı.
Mighty power.
E hadi. Sonda yaparsın sarı. Gelir mi devamı? Kırmızı şaşırttın beni. Kum saati gelmez mi? Bir tane geldi. Bir tane eksik kaldı. Güzel bir combo oldu. 152 çarpan. Güzel. 33, 73, 117. Güzel. Bugünü burada noktalayalım. Güzel bir kar yaptık. Güzel bir kazanç yaptık. Güzel bir karla ayrılıyoruz. Burada noktaya koyalım. Bugün fazla risk almak istemiyorum. Umarım siz daha fazlasını kazanırsınız. Ben burada noktalıyorum. Beni takip ederek, videomu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Bu videoma yorum atarak da çekilişe katılabilirsiniz. Ek olarak da oynadığım yeri sizler için yorumlar kısmında belirtiyor olacağım. Güvenilir sağlam yerlerin linkini de bırakıyorum. Kendinize de çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşelim. Hoşça kalın.